Bir vitrini de korumak zorundayız. Çünkü gerçeği yansıtmayan değerleri biz vitrine çıkarırsak bu yine hepimizin sorunu olacak. Bu anlamda orada ben aslında sorun görmüyorum ama sorun yaratan insanlar görüyorum.
Vatandaş diyor ki bir engelli birimi ne zaman kurulacak, bunun açıklamasını istiyorum diyor. Ordu'da 5000 tane köşe varsa merkezde güzel çalışıyor. 100 tanesi yapıldı.
Evet.
Bunun bir programını istiyorum diyor. Ve engelli belediyenin
Biz bu istişareleri yapıyoruz diyoruz. Zaten sadece tek başına biz belediyemizden bunu beklemiyoruz ki. Biz bunu valiliğimizden de bekliyoruz. İlgili kurumlardan da bekliyoruz. Ama tek başına bu konuyu, engelli konusunu sadece belediyeye yıkarsak, biz paylaşmazsak, valimiz bu konuda olumlu, belediyemiz olumlu. Ama biz tepkileri sadece buraya...
Ya sorun yok mu Ordu'da?
Sorun var, sorun var.
Engellilerle ilgili.
Ama sorun her alanda var. Engelli alanında yok ki. Her alanda sorunumuz var.
Kardeşim engelli...
Sorunun sürekli çözüm ürettiğimizi ama bir şehrin tamamını biz, yani sizin o gördüğünüz görüntüler Subaşı'ndan da var, Yeni Mahalle'de de var, atıyorum Bucak Mahallesi'nde de var. Biz tamamen şehrin tamamını bitirdik diye, bütün sorunları çözdük diye iddia etmiyoruz. Ama o yapılacak yerlerin görüntüsünü verirken izin verin.
Ama Cevat Bey her şey güllük gülistanlık değil onun.
Hayır, hayır canım, güllük gülistanlık demiyoruz. Sürekli çalışıyoruz ve devam ediyoruz. Yapılmış yerleri niye gösterilmiyor?
Mesela engelli birimi örneğin ne zaman kurulabilir?
Şimdi bakın, onu az önce de ifade ettik. Yeni belediye hizmet binamızda bu birimimiz kurumsal olarak olacak. Şu anda fiziksel olumsuzluklardan dolayı, fiziksel koşulların olumsuzluğundan dolayı yok diye ifade ettim. Ve dedim ki biz engelli derneklerimizle sürekli istişare yaparak bu birimin eksikliğini şu anda gidermeye çalışıyoruz. Ama yeni binamızda birimiyle, personeliyle,
Efendim engelli derneklerine böyle bir kaygısı olduğunu düşünmüyorum.
Şeref amca bunu şahsi olarak görüşürsün. Biz kooperatif başkanımızla burada.